Biliyorsunuz seçimin ilk turu bitti. sekiz milyon kişi oy kullanmamış. Bunların bir kısmı hala deprem sonrası cesetlerine dahi ulaşamadığımız insanlarımız. Bir kısmı öğrenciler, bir kısmı ikametgah alamayıp farklı ile yerleşenler depremden dolayı ve oy kullanacağı adrese gidemeyenler. Hadi bunlara iki milyon diyelim. Oğlum geri kalan altı milyonda kim bu vurdum duymaz altı milyon ya? Ben ne olursa olsun işime bakarım diye. Yani o kadar zengin mi yok ülkede? Sayıya vurduğum zaman vurdum duymaz şeklinde. Ha bir de küslükler var. Tamam, hepimiz kafayı yemek üzereyiz. Hepimiz sonunda delirdik veya delirmek üzereyiz. Delirdiğinizde çocukluğunuza mı döndünüz? Yok öyle bir şey varsa biz de yapalım. Ne o ya? Küstüm, oy kullanmayacağım. E hani değişim şarttı. Kim gelirse karşısına kesinlikle ona oy verilecekti. Tamam, düşüncenizi karşılamayabilir, ideolojinizi karşılamayabilir de hani tüm muhalif kesim olarak böyle konuşmuştuk. Böyle kısa kısa olmayacak. Hadi gelin YouTube'a. Son gün uzun uzun konuşalım. Belki ikna ederiz ya.
Barışmam, küstüm, küstüm.